Bugün tekstil ihracatını yapan firmalarımız yani hepsi pamuktan üretiyorlar ve bu tarihsel ta işte Laodikya'da bile tekstil atölyelerini görüyoruz. O tarihten beri Denizli'nin ürünü bir yerde. Ama bakır ve kablo öyle değil. Mesela bugün Denizli'de Erbakır ana şirket, onun arkasında belki 10 tane kablo firması var. Dolayısıyla Erbakır'ın başarısı işte burada. Yani eğer Erbakır olmasa o kablo fabrikaları da olmaz. Ama yani bir tekstil fabrikamız yok ki bu olmazsa diğerleri de olmaz diyemiyorsun. Onun için gerçekten Erbakır'ın Denizli'deki ve bölgedeki ve Türkiye'deki yeri çok önemli. Yani biz 750 kişi çalışıyoruz Erbakır'da diyoruz ama 2 milyar dolar, yani 1 milyar dolar ihracat yapıyoruz diyoruz ama en azından kablo şirketlerinde diğer 12 tane 15 tane kablo şirketinde çalışanlarla bu aşağı yukarı istihdam neresinden bakarsan 7-8 bin, 10 bine ulaşıyor. İhracat da aşağı yukarı ikisi birlikte 1,5 neredeyse 1.6'ya 1.6 milyara yaklaşıyor. Baktığın zaman ihracat potansiyelinde neredeyse bakır ve kablo tekstile çok yaklaştı. Dolayısıyla bu nedenle Erbakır'ın önemi büyük. Erbakır gerçekten ana firma. Erbakır'ın ürettiğiyle diğer ürünleri yaratan kablocuların yarattıkları da daha farklı. Onun için bu ödül törenini böyle bakmak lazım. Firmalarımız birbirlerini destekliyor. Firmalarımızın bir başarısı diğer firmalarımızın başarısını da beraber getiriyor. Tabiatıyla biz Erbakır'da yani yıllardan beri bu başarıyı gösteriyoruz. Göstermeye de devam edeceğiz. Yani inşallah yani bu ülkede yani biz bu bisikletin pedalına basar olalım. Bu işletmeleri devam ettirmekte olalım ve bu başarıları öncelikle kendimiz için değil artık, bölgemiz ve ülkemiz adına yarattığımız değerler ve dövizlerle bu ülkenin önemli üretici firmalarının başında olmak lazım ve bunun da mutluluğunu yaşıyoruz.